Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bu önümde gördüğünüz bebek evini açacağız. Şöyle ben pek gözükmüyorum. Gördüğünüz gibi bebek evi böyle kartondan, arkası da böyle bunlar bahçe, zemin falan, havuzu falan da var. Zaten belki birçoğunuz görüyordur. A101'de satıldı bu. Hem zaten karantinada sıkılıyoruz. Ben de bebeklerimi oynatmak için bu şekilde ucuza bir ev aldım. 25 lira mıydı? Kaçtı? O 20 civarındaydı yani. Böyle bayağı zor olacağı benziyor. İçinde böyle eşyaları da var. Şöyle göstereyim. Nerede o? Şöyle eşyaları falan da var. Masası falan da var. Ama bilmiyorum arkadaşlar çıkacak mı? Umarım çıkar. Bilmiyorum, pek ümitli değilim çıkacak mı çıkmayacak mı diye. Aslında burada bayağı kalın gösteriyor ama bu kadar kalın değil burada. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, biz bunu şöyle açtık. Direkt zaten açılıyordu. İçindekileri size göstereceğim. Şimdi bunun içinde bayağı bir parça çıktı. Ve böyle. Bunlar bazı yerlerini kendileri sökmüşler sanırım. Şöyle göstereyim. Böyle kartondan tamamen. Yani böyle yırtılmaz. Sanırım arkadaşlar eşyaları da var. Ben yok demiştim. Yani pek ümitli değilim demiştim. Şöyle burası dışı, burası içi sanırım. Sonra bir sürü daha parça var yani. Size teker teker göstermeyeceğim ama yapacağım yani. Bakın büyük bir parça bu. Bayağı böyle büyük bir parça yani. Evet arkadaşlar, biz bu şekilde gördüğünüz gibi evimizi kurduk. Ben eşyalarını yerleştirdim ve ben birkaç eşya yaptım. Mesela banyoya bayağı bir eşya yaptım. Gördüğünüz gibi birkaç oyuncağımı falan da koydum. Ve şimdi ışığı kapatıp sizlerle birlikte şu ışığımı takacağım. Nasıl gözükecek acaba? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben böyle ışıkları taktım ve çok tatlış bir görüntü oldu. Ben bunu dün de denemiştim ve acayip bayılmıştım.
Bu şekilde. Arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve aynı zamanda kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.